Arkadaşlar, tekrar bir Ustadan Değerlendirmeler ünitesinde karşınızdayız. Fatih arkadaşımla birlikte ben yayındayız. Bugün de sizden gelen değerli soruları değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. O yüzden lafı fazla uzatmadan Fatih kardeşime lafı vermek istiyorum. Buyur Fatih'ciğim.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şeyle giriş yapalım diyorum. Teşekkürle. Çünkü milli takım oyuncularımızdan Hakan İncekara ustamız bize güzel bir mesaj atmış.
Evet.
Ona istinaden bir teşekkür yayınlayalım. İlgiyle takip etmeye başladım. Görüyordum sosyal medyada fakat fırsat bulamıyordum açıp izlemeye. Faydalandığım birçok detay oldu bile şimdiden. 25 yıl önce yapmam gereken analizleri ve değerlendirmeleri buldum videolarında. Hayatın getirdikleri mi desem, tembellik ve boş vermişlik mi desem, adı ve sebebi her neyse bana dokundun dostum. Bu yılı nasip olursa tekrar mücadeleye devam etmek için milat atletmiştim kendime. Cesaret verdin bana, emin ol. Çok mükemmel ve faydalı bir yola girmişsin. Umarım gönlünce olur, seviliyorsun demiş ustamız. Bizi onure etti. Teşekkürü borç bildik. Senin de yorumlarını alalım. Sorulara öyle geçelim üstadım.
Evet Fatih'ciğim sağ ol. Bunu buraya getirmekle ne güzel yapmışsın. Hakan İncekara, ama Hakan İncekara diyorum ya, videoyu yayınlarken bu güzel adamın böyle fotoğrafını al, oraya böyle çak, orada dursun, alma. Tamam mı? Öyle dursun. Hakan İncekara hem karakteriyle hem ahlakıyla hem de bilardosuyla çok beğendiğim bir adam. Fatih'ciğim, bu kardeşim yıllarca milli takım oynadı. Hala da aktif devam ediyor. Sadece şöyle diyelim, kendisi açıklamış zaten işin içinde bulunduğu durumu. Ama beni Hakan'cığım bir şey söyleyeyim mi sana? Bizi onore ettin ya. Çok teşekkür ederiz kardeş. Ne diyeyim sana? Abi demek ki cimri olmayanlar da var ya.
Sakın sistem zannetmesinler ötekiler de. Sistemde yapmıyorum yani. Ama bir ne bileyim bir 400'lük bir 500'lük çok güzel bir dev adamın, Hakan İncekara gibi bir ustanın, bir milli takım oyuncusunun bizi onur etmesi abi acizane bizi sevindirdi. Niye biliyor musunuz? Abi etten kemikten insanlarız biz. Duygularımız var yani. Bu kadar emek sarf ediyorsunuz. Ha Fatih de ben de bu yola bundan mı çıktık? Biz bundan çıkmadık. Biz dediğim gibi genç yeteneklere, genç insanlara, nesle yardım için, gerçekten bilardo kaynağı oluşturmak için bu yola çıktık. Ama bakıyorum ben, ya abi bunu söylemeye de nazım geçiyor Fatih'im yani. Kaç ay oldu abi biz başlayalı bu YouTube kanalına merak ediyorum.
9-10 ay oldu.
Kaç?
9 ila 10 ay oldu.
Bak 9-10 aydır 70'e yakın video geldi. Ya bir sürü ustadan bahsettim ben yani. Ama bir teşekkür bile gelmedi ya. Çok garip bir şey. Bak Hakan İncekara'dan özür dilerim Hakan'cığım yani sıra sana gelmedi güzel insan. Ama bak sıra sana gelmeden sen o güzel yorumunu paylaşıyorsun. Ne bileyim haklıya hakkını vermek gibi düşün. Onu yapıyorsun abi. Yani demek ki vicdanın var. <laughs> O yüzden de teşekkür ediyorum. Sakın bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok kuvvetli bir adamsın. Aynen dediğin yerde kal. Abi dizginleri var ya sıkı tut sıkı. Sıkı tut. Disiplinli yap antrenmanlarını. Tamam mı? Bir yılda senin işin bitik bak ben haberin olsun. Abi sıçra git ya. Öpüyorum seni kardeş. Fatih sor abi sorumuzu. Yani ben buradan dertliyim anladın ne demek istediğimin ama olsun yani.
Değerli
Çünkü yol arkadaşlar abi. Kader birliği ya Fatih'ciğim. Sen de nasılsan bu adamlarla da ben kader birliği yapmışım. Abi övmediğim usta kalmadı ya. Ama ben bunlardan şey mi bekliyorum? <laughs> Murat bizi övdü. Hadi bakalım ona bir şeyler yazın. Değil abi ama yapmayın ya. Neyse. Hadi bakalım. Öpüyorum seni. Hadi bakalım. Hakan'cığım.
bir takipçimiz Almanya Darmstadt'tan yazmış.
Aha Almanya'dan.
Muhammed Tekin.
Evet.
Murat abi, Fatih merhaba. İki sorum olacak. Bant atışına nasıl çalışmalıyız? Isınma süresini nasıl değerlendirmeliyiz demiş.
Fatih'cim bak neydi güzel insan ismi?
Muhammed Tekin.
Muhammed. Kardeşim ilk önce ikinci sorunu cevaplayayım. Isınma süresini nasıl değerlendirmeliyiz? Bak Muhammed ben sana bir şey söyleyeyim mi? Demek ki işin içinde olan bir kardeşsin. Abi çoğu bilardocu buna dikkat etmiyor. Mesela benim ısınma sürem, ben sana söyleyeyim mi Muhammed? 5 dakikaya. 5 dakikada inan dakikasına varana kadar hangi sayıyı atacağım belli.
Bu Gökmen Usta'nı ilgilendiren bir şey. Hani masaya geldiğimde, çünkü farklı masalarda oynuyoruz biliyor musun? Hollanda'ya farklı bir şehre gittiğimde farklı bir masa, Almanya'da farklı bir masa derken her şehirde farklı bir masa. Gabriel, Chevilliot, Wilhelmina, ne bileyim bir sürü, şimdi ismini saymadığım bir sürü masalar. Hepsinde değişik ölçüler, değişik aksiyonlar var masanın içinde. Ne yapıyor ustan? Abi seçtim, ayarladım Muhammed. O 5 dakika içinde neler çalışmalıyım ve ne çalışırsam en verimli şekilde masayı anlayabilirim mantığında bunları ne yaptım biliyor musun? Abi sıralamayla yazdım Muhammed. İnan bak. Geliyorum 50-0-50, 50-0-50 bakıyorum ilk önce bir. Ondan sonra 90-90 90-50 köşe veriyor mu? Bakıyorum mesela diyorum yani. Ondan sonra çift turnikede tepki nasıl? Zikzaklarda tepki nasıl gibisinden bir kendime 5 dakika programı çizdim. Abi kusura bakmasın kimse. Ben böyleyim. Disiplini seviyorum yani Muhammed. Sana tavsiyem bu. Yani senin dışında öteki bilardocularda. Geldiğinizde hayalet gibi vurmayın yani. 5 dakika var. Haydi bakalım. O ne zaman bitti diyorsun. Değil. Bakın Blomdahl'a daha topu alır almaz ne vuracağını biliyor. Abi bu adamlar bu işi biliyorlar. Size de tavsiyem Muhammedciğim, senin eşliğinde öteki bilardocularda o 5 dakika çok değerli. Masayı anlamanız açısından kendinizi ona göre programlamanız lazım. Fatih'ciğim ikinci soruya gelince onu bir şekilde göstermem gerekiyor kardeş. Tamam. Onu gösterelim. Muhammedciğim kardeşim bak göstermem lazım dedim, gösteriyorum. Tamam mı kardeş? Şimdi bant atışı kaygıyla ve stres anında sen ondan soruyorsun zaten. Topu bazen bir vuruyoruz, top şurada kalıyor. Yani şöyle oluyor bakın. Bu böyle oluyor bakın, böyle geliyor. Adam vuruyor. Ben inanın böyle açtığımı bile biliyorum ha. Haberiniz olsun yani. Tamam mı? Ondan sonra ne yaptım? Tabii ki uğraştım. Sonra dedim ki kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Bakıyorum ustalar nasıl açıyorlar. Ondan sonra çözdüm. Bakın. Gösteriyorum arkadaşlar. Hani bilardodan A'dan Z'ye dedik ya, bakın A'dan Z'ye. Şimdi geldiğinde Muhammed bak abi atış yaparken şöyle bak, şöyle ya da böyle fark etmez. Nasıl rahatsan öyle yap. Tamam mı kardeş? Ha ben eskiden böyle yapıyordum. Şimdi böyle yapıyorum. Daha çok hakim olduğumdan dolayı ıstakaya. Bak abi. Şimdi bu bant atışlarında yapman gereken ne biliyor musun? Bak. Limassız abi bak. Limassız bak. Tek vuruş.
Muhammedciğim gördün değil mi kardeşim? Nasıl yaptığımı? Ne yapacaksın biliyor musun? Istakayı böyle limajlı yapmayacaksın abi. Niye? Çünkü çok hassas bir vuruş ve sadece buraya gelecek, yani o banta gelecek hızda vuracağından dolayı abi limajsız. Bir iki kere salla ya da hiç sallama. Mesela ben bir iki tane sallıyorum, ondan sonra ıstakayı tutuyorum orada. Bak dikkat et. Ondan sonra tık bitti. O hızın çalışmasını yapman lazım mı? Lazım tabii abi, her antrenman için. Yani bu arada Fatih'cim, onun ismi neydi ya? Dur aklıma gelecek şimdi. Şimdi Fatih'cim aklıma geldi ya, aklıma tutmaya çalışıyorum. Akan Aydemir olsa gerek. Geçen bana yazmış. Demiş ki usta haklısın. 2 ay önce Semih'le Tayfun'un yanındaydım. Ve saatlerce onu izledim. İnan 8 saat antrenman yapıyorlardı diyor. Bakar mısınız? Abi ustanız ne diyorsa var ya bakın. Gelin şöyle bir atalım, beraber atalım imza, bakın bak böyle şak şak şak. Dediğim her şeyin altına imza atıyorum. Dünya şampiyonu olmak isteyen bir insan ya da şampiyon olmak isteyen bir insan 10 saat antrenmandan aşağı olamaz. Olamaz. 8 saat diyor Semih'le Tayfun'u yan yana izledim, antrenman yapıyorlardı. Yani bunlar sadece beraber oynadıkları süre ya kendi başlarına oynadıkları süre. Bu adamlar deliler mi? Deliler değil. İşi biliyorlar, işi. O yüzden şimdi bu Muhammed gördün mü? Bak senin eşliğinde nerelere girdik. Yani senin bant atışın da antrenman yapılması gereken bir şey ama sana ufak bir tüyo veriyorum kardeşim. Tık. Öyle vuracaksın. Fatih'ciğim buyur.
Bir başka takipçimiz Ercan Tezer kardeşimiz tekrar değerli bir soru sormuş.
Evet. Nereden yazıyordu Ercan Tezer?
Ercan Tezer.
Yazmamış değil mi?
Bunu da yazmamış ama 2-3 defa soru sormuştu.
Ben hatırlıyorum onu ya.
Yanıtlamıştık diye hatırlıyorum ben de.
Evet.
Yani her videoda yazmıyor artık arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Selam olsun memleketine diyelim.
Evet öyle yapalım hemen.
Değerli ustam, her şey bir kenara, bu oyun Everest Dağı'na tırmanmaya çalışan dağcıların durumuna çok benziyor.
Dur bakayım ne diyor? Everest Dağı'na tırmanmaya çalışan
Dağcıların durumuna çok benziyor diyor.
enteresan. Evet.
Everest Dağı için oradaki halk dağ izin verirse zirvesine çıkabilirsiniz derler.
Allah Allah.
Bu oyunda böyle bir mit var bence. Oyun izin verirse iyi oynuyorsun, vermezse kıldan, yünden, bahçeden kaçırıyorsunuz. Sizce de bu oyunun ruhu var mı demiş.
Allah Allah. Bir şey söyleyeyim. Gördün mü Everest Dağı için ne diyorlarmış bak. Dağa izin verirse dağa çıkabilirsin.
Usta sence bilardonun ruhu var mı? Abi sen öyle rahatsız bir adama soru soruyorsun ki. Ben şimdi desem ki <laughs> ulan bunlar canlı desem adam derler ki kafayı yemiş. Abi bana göre bunun bir ruhu var. Kainattaki bana göre her şeyin bir ruhu var. Bakış açısıyla alakalı. Ben böyle bakıyorum. Yani şu tahtanın da bir ruhu var. Çünkü tahta olmadan önce ağaçtı. Ağaç olmadan önce bir tohum. Tohum olmadan önce bir topraktı. Yani her şeyin bir ruhu var. Yani hep birbirine bağlı her şey. Sadece birazcık dürbünle bakmak gerekiyor. Abi bence bunların ruhları var. Ruhları var. Çünkü niye biliyor musunuz? Ona da selam olsun. Berlin'den Hakan Çiçek diye bir bilardocu abim var. Almanya'da bu arada. Sevdiğim bir insan Hakan Çiçek. Ona da selam olsun. Bir gün bizim buraya maça geldiler Almanya'da. Dedi ki <laughs> abi o gün biz kahkahayla gülmüştük. Dedi ki abi sanki bu toplar şeytanla anlaşma yapmışlar. Bakın bakın. Sanki bu toplar şeytanla anlaşma yapmışlar, böyle yapıyor. 2-3 tane güzel vurduruyor sana, kendini bir halt zannediyorsun. <laughs> Sonra toplar bir kapatıyor kendini, yerin dibine sokuyor, nefret ettiriyor. Abi aslında var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir ütopik bir konuşma olmasın da bence bunların ruhu var. Nasıl ruhu var biliyor musunuz? Abi ben onu gördüm. Yani ne kadar bu işe özen gösterirseniz, ne kadar çok antrenman yaparsanız bu masa size o kadar açıyor. Ha, açtıkça ayrıntılar çoğalıp zorlaşıyor mu? Zorlaşıyor ama yani millet diyelim otobüs durağında 3. duraktayken siz 100. Duraktakilerle uğraşıyorsunuz. Aradaki o var ya 97 durak ne oluyor biliyor musunuz? Adam 3. durakta uğraşıyor diyelim ama sen o 97'nin 50'sini bitirmişsin abi. Sen tamam 97'de bakıyorsun şimdi bu böyle buradan bu köşeye plase, bu böyle bu kalınlıkta girmem lazım. Adamlar sadece şaşkın gözlerle sana bakıyorlar. İşte o şaşkın gözleri yakalamak için abi çok çalışmanız lazım. Bu toplar ondan sonra açılıyor. Ercan'dı değil mi? Sercan.
Ercan.
Ercan. Abi kusuruma bakmayın ya.
Ercan Tezer.
Kafam var ya full full. Yani Sercancığım. Aynı Everest dağı gibi abi. Evet. Sonra böyle yapıyorsun. Benim o arkadaşım var, ismini vermek istemiyorum. Yıllar önce böyle diyordu Fatih. Abi ne vursam arkadan kaçıyor ya. Bir delik varsa benimki geçiyor, adamlarınki geçmiyor. Abi milletinki bant çalıyor, benimki çalmıyor.
Ben bunu psikolojide anlatacağım. Acayip bir şey bakın. Biz ona şey diyoruz, tersoya bağlamak. Tersoya bağlamak. Abi tersoya bağlamışım. Her şey ters gidiyor. <laughs> Var var. Bir şey söyleyeyim. Şunlara pozitif bakın. Pozitif cevaplıyor size. Bakın. Olacak deyin. Olacak. Benimki çalacak. Arkadan geçmeyecek. Göbek inecek. Ruhu var. Güzel adam. Millet ne derse desin. Ben böyle düşünüyorum. Aynı senin gibi. Everest Dağı'na da gitsin yani bu arada. Fatih'cim geç. Soruyu öptüm seni.
Uzun bir soru var. Serkan Adin.
Uzun.
Uzunca bir soru sormuş. Merhaba Murat abi, ben Balıkesir'den Serkan Adın. Toplu sistemlere uygularken sistemin gerektirdiği falso ve kalınlıklarda yoğunlaşıldığı için aynı sayılarda pozisyon gereği falso ve kalınlığı değiştirmemiz, yani sistem dışına çıkıp karar kılmamız gerektiği zaman karar hissiyatımın zayıflığını fark ettim. Bu oyun hissiz oynanmıyor. Sistemsiz oynamadan oynamak da çok zor. Sistem ve karar dengesini nasıl kurmalıyız? Selamlar abi demiş. Yani siz Serkan Adin
İsim, isim neydi? Tamam, ben soruyu anladım. Zannedersem Fatih'ciğim bir şey söyleyeceğim. Daha biz o kadar ilerleyemedik seninle. Yani onun içinde ekibi var ya, en az bir 15 kişiye getirmek lazım ki bu soruları böyle elitlesinler. Birbirine benzeyen soruları çıkarsınlar. Adama direktmen desinler ki bu videoya bak. Abi o gücümüz yok şu an. Çünkü burada şimdi 4 karpuz var. Burada da 5 karpuz var. Yani bir sürü karpuzla dolaşıyoruz. O yüzden de ben bu soruyu geçen ustadan değerlendirmeden olsa Reha Özçendek var ya, doktor, bunu sormuştu, hatırlıyor musun? Usta hangi topa sistem vuruyoruz, hangi topa his vuruyoruz? Şimdi bak, bu aynı dairede gibi gözüken soru ama şunda bir istisna var. Ben onu anekdot olarak geçebilirim çünkü uzatmak da istemiyorum. Yani hep aynı soruları cevaplıyoruz ama bak boşlamak da istemiyorum. Şimdi şunu yapabiliriz kardeşim. Hangi topa sistem, hangi topa ve bunun dengesini nasıl kuracağız diyorsun. Güzel soru. Ben de burada tekletmeden ustayız ya, usta diyoruz ya, usta gibi bir cevap vermem lazım sana. Şimdi bak, ben size şunu şöyle söyleyeceğim. Vurmayacağım Fatih, sadece göstereceğim. Görüyor değil mi topları?
görüyor.
Görüyor değil mi? Şimdi tabii sen diyeceksin ki usta ya sistem bilmeyenler ne yapsın? Fatih sen bunu söyleyebilirsin bana. Yani sen burada sistem anlatıyorsun ama sistem bilmeyen bir sürü izleyicimiz var. Onlar ne yapsın? Abi onlar da bir şey söyleyeceğim. Öğrenecekler. Bilardocu olmak istiyorlarsa öğrenecekler. Çünkü ben şimdi bir de sistem anlatmam lazım. Ben şimdi söylüyorum bak. Buradan top şimdi bakıyoruz. Top diyorum 25 inişli. Neydi güzel ismi? Sercan mı?
Serkan.
Serkan.
Öyle mi?
Hı hı.
Serkan bak şimdi. Top 25 diyorum değil mi? Ben de buradan bakıyorum. Topa diyorum evet 25, 48 diyorum. 48 eksi 25 diyorum. Pardon özür dilerim. Kafa gitti Fatih. 38 eksi 25 diyorum. 35, 38. 38 eksi 25 diyorum 13. Buldun mu abi 13'ü? Sana böyle anlatacağım ki. Serkan anla anla. Niye? Serkan'ın içindeki ben ejderhayı bilmiyorum bak. Ya da o güç var ya, o öz güç. Ben ona öz güç diyorum arkadaşlar. Ejderha ile ikisini karıştırmayın yani. O, herkesin içinde bu öz güç var. O kendine güvenden gelen sonra bir şey. Şimdi 13'ü buldum. Şimdi ustan ne yaptı biliyor musun? Bu 13'ü Murat Gökmen'e göre kombinledi. Şimdi sen de Serkan'a göre kombinlesin. Kombinlemek zorundasın. Ben 13'ü buluyorum ama bir şey söyleyeyim mi sana? 13'e vurmuyorum abi. Ya diyeceksiniz ki usta ne diyorsun sen ya? Ha, o zaman sistem ne işe yarıyor? Yarıyor, yarıyor. Aynı Reha Özçen'de ayarladım ben. O doktorun dedim hastayı bilgileri bildikten sonra kendi teşhisini koyması işte o ustalık. Ben şimdi bunu buldum bak. İlim olarak 13. Ben bunu koyacağım cebime. Bak sistem burada lazım. Bak şu cebe 13'ü koydum. Ama ben Murat Gökmen, çünkü Murat Gökmen istiyor ki ben buna vurduğumda kırmızı uzun kısa uzundan bu köşeye plase gelsin. Bu da buna gelsin, yavaşça insin. Hızı bunu açmasın, ya ben iç 5 bant atayım ya dış 5 bant atayım ya da buradan triple atayım. Gördünüz mü? Bunun için Murat Gökmen gibi vurmak lazım Serkan. Sen de Serkan gibi vurmaya çalışacaksın. Murat Gökmen ne yapıyor? Abi çok basit. Eğer 13 ise ben 3 puan kesiyorum. Ben. Bu doğru veya yanlış. Oturup birisi bana der ki ne diyorsun? Abi o adam sussun ya. Otursun mübarek olsun, kendi istediği gibi vursun. Bak ben bunu gidiyorum diyorum ki iyi tamam kardeşim o zaman. Ben gelirim buna diyorum ki ben buna çeyrek vururum. Bak ona vururum mesela. Abi bakın. Gördünüz? Çift turnike. Ha ben bunu kendime göre kombinledim. Abi sen var ya öyle güzel bir soru sormuşsun ki adamlar zannediyorlar ki 13 ise aman abi ben 13'e vuracağım. Abi öyle bir şey yok. Yok. İnsan tabiatına aykırı bir şey arkadaşlar. Öyle bir şey yok. İllahi ona vuracağım. Ne 2 numaralı falsoyla. Vurursunuz abi. Bekleyin siz. Çok uğraşırsınız çok. Neden biliyor musunuz? Kaygıyı buraya bindiğinde, o stres girdiğinde o 2 numaralı falso ne oluyor biliyor musunuz? Böyle bakın. Gözler kapanıyor, el titriyor. Abi orada sizin kendi hissiniz gelmesi lazım. Orada kendine güvenle vurman lazım. Emin olman lazım. Benim sayım 10'da.
13'te değil. Çünkü 13'ü bulamazsın. Ama onu bulursun. Beni anlıyor şimdi bilardocular ne demek istediğimi. Fatih'ciğim herhalde süremiz doldu. Yeter. Benim bu ustadan değerlendirmelerde acizane kardeşim. Elimden gelen bu kadar arkadaşlar. İsterdim ki yani sizin bütün şekilde aydınlatayım. Ama Murat Gökmen'in yapacağı bu kadar. Elinden başkalarının da gelmesini isterim. Onlar da taşın altına elini atsınlar. İnşallah da atarlar. O yüzden hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, huzurla kalın. Bilardo'da daha önce hiç denenmemiş, hiçbir yerde bulamayacağınız yepyeni bir konseptle artık yayındayız. İstikamet, yetenek, armoni, psikoloji, sistem, teknik, bilardoya dair ne varsa tecrübeyle yoğrulmuş profesyonel bilardo oyuncularından yeni başlayanlara tavsiyeler eşliğinde yepyeni bir ufka yelken açtık. Bu yolculuğa hep birlikte beraber çıkıyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilir ve çevrenize tavsiye edebilirsiniz.